Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaptan Yosun Motovlog. Takılıyoruz. Kuma gireceğiz. <laughs> Gel gel. Oradan, oradan. Gel gel. Gel oradan. Gel gel. Oğlum kum çok tehlikeli ya. Kum var ya, kum bambaşka bir şey. Yani kumda sürmek. Kanka. Kum bambaşka bir şey. Kum çamura benzemez. Çok değişik. Sürdün mü hiç? Kum çok başka bir şey ya. Kum şöyle. Ee, ne kadar gazı açarsan aç, o ne kadar gazı açarsan aç o kadar gömülüyor. Yani gitmiyor motor. Hani ilerlemek yerine gömülüyor. Çok garip bir şey. Çok farklı bir tecrübe katıyor. Bak gene düşecek, geri geri geliyor.
Selam yakışıklı.
Kapat Aleykümselam, kapat. Oğlum lastiği patlatacağız var ya.
Kanka kum çok farklı bir şey. Kumda gaz verdiğin zaman makine gömülüyor gitmek yerine.
Kumda gaz verdiğin zaman makine gömülüyor değil mi?
Sen sürdün mü hiç kumda?
Sen şu güme sür. Güme sür diyorum. Güneşi çek.
Güneşe doğru gideyim mi? <laughs> Güneşe mi sıkan bazuka atanlar. Güneşe motor, motorla gittik.
Ulan ne düştüm lan orada. Çok güzel düştüm ama.
Ya o değil de kanka. Ben bir deneyeceğim ya.
Şş, girme girme.
Gel gel. Çok güzel bir şey. Çok farklı bir tecrübe katıyor gerçekten.
Kanka gömülüyorsun.
Yani gidiyor.
Motorun üstüne, selenin üstüne oturduğun anda
Gidiyor. Gidiyor oğlum. Ben ben girdim daha önce, gidiyor.
ayakta gitmen lazım. Ayakta da senin ayağında alçı var ya.
Ben gir.
Gerçi gir, ben sana yardım ederim.
Gel gel. Birde mi lan şu an? İkide mi? Şu an birde.
Gömülüyorsan oturma. Ah, ah, tamam. Gömüldü. Göm. Gaz verme, gaz verme. Kalksana oğlum motordan. Gömüyorsun motoru. Dur bir.
İttir biraz beni. Ay ay ittir ittir, çıkmaz o. Telefonun şarjı yüzde otuz üç yeter. Video şey güzel ya. Kum güzel.
Kanka bak gaz verirsen, ne kadar çok gaz verirsen yarın da biraz gitmen lazım kumda. Gömülüyor kuma.
Yarım debriyaj motor istop ediyor, durmuyor. Ay şey duruyor. Hadi oğlum. Motor yoruldu lan.
İnsan mısın sen ya? Şu R yirmi beşi düzgün kullanır mısın? Arkadaşlar ötesi varsa buyurun gelsin. Adam altı.
Gel gel.
Tamam mı? Dur bir dakika.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Arkamdaki güneşi görüyor musun?
Konuşmuyorum.
Çok iyi ya. Sen, sen bokun içine batabildiğin kadar bat, ben seni iteceğim.
Kanka batma değil de.
Benim düşündüğümü sen düşünüyor musun? Ha?
Motor yoruldu ya. Oğlum deniz çok güzel değil mi ya?
Abi şu güneşin batışı bitiriyor beni ya. Bak şu güneşin batışındaki şu havanın tonu var ya. Bak hafif bir Saçlara bak lan.
Şeyi fark ettim. Islak kumda gitmiyor, kuru kumda gidiyor abi.
Aynen.
Onu fark ettim. Neden acaba? Islak kum tutunmuyor mu?
Islak tekeri ıslatıyor, kumu aşağı çekiyor bak.
Ne abi? Tutunmuyor herhalde ıslak kum.
Şuraya da görmüş olduğunuz gibi.
Onu fark ettim yani.
Bu adamlar, yürüyen adamlar diyecek ki oradan buraya bir şey gelmiş.
Çünkü
Dele dele. Herhalde kunduz munduz.
canavar canavar. <laughs> Fok balığı gelmiş.
Gene iyi gitti ha. Ben gömülür diye
Ya o ayakta güzel gittim. Ayakta güzel gittim. İki at, ikide gittim hep. Bir atmadım. Hep şu an hep ikide.
yazsaydın gömülürdü.
Çıkartalım kanka.
Tamam.
Şu an birde. Ama arkada nasıl ittireceksin ki sen?
He?
Kum gelir arkanda. Yarım debriyaj yapayım. Gaz vermeyeyim.
Çıkarsın ya. Çıkamazsan ben çıkarım seni.
Çıkmıyor şuradan. Çıkmıyor buradan.
Ben buradan itip çıkartayım seni. Az bir şey daha git. Ver ver. Tamam.
Çık oradan çık. Hadi oğlum. Hadi lan az kaldı. Soğusun biraz. Kumlar dökülsün. Soğusun makina. Oha lan kafa niye yalpalıyor böyle? Çok zevkli ya. Lastik güzel olsa götürür de lastik çok kötü. Ana. Lastik tertemiz olmuş lan. Temizlenmiş, kum temizliyor. Kanki lastiğe kumlama yaptım. Tertemiz olmuş baksana. Sıcak mı ellesene bir, çok merak ediyorum, sıcak mı?
Tutsana şunu.
Kılık.
İyi. Tamam ver. Ya çekmişim. Bir dakika mı çektin?
Yo, bayağı çektim.
Niye parça parça çektin ki?
Ne bileyim oğlum, açtım verdin öyle çektim işte.
Bir dakika olmuş o zaman.
Ne alakası var?
Bir dakika yazıyordu. Kapattın mı?
Yana basmış olabilirim çevirirken.
Seni çekmiş ya. Dik mi çektin sen?
Yan.
Gebertirdim dik çekseydim var ya. Yemin ederim motor atardım aşağısını. Bekle.
Güneşe bakar mısın?
Ne?
Güneş.
Ya güneş sen arkamdan vursun ya. Düştüm mü lan ben? Sanki düştüm gibi olmuşum.
Çok iyi ya.
Oğlum niye yan yatmıyor bu ya? Oğlum sen dik çekmişsin bunu abi, geberteceğim seni.
Oğlum yan çektim ya. Nerede miyiz? Yanımda kim mi var?
Şş.
Senin
Oğlum çok güzel lan. Ama zincirden ne biçim ses geliyor, duyuyor musun?
paçında.
Ay amına koyayım ya. Hay ben seni.
Ayak üstüne çıktın ya bak burada.
Aynen. Demek ki lavuklar ondan öne atılıyor.
Ha.
Abi çok...
Şuraya bak.
Ne oldu?
Mutsuzuz.
Niye? Bu sigorta paramı niye yatırmadı hala ya? Of tamam yeter.